Merhaba arkadaşlar, Power of Rookies kanalına hoş geldiniz tekrardan. Bugün silahlar yer değiştirdi. Artık sağ elde değil sol elde. Neden? Çünkü sağ elimiz dolu kanka.
Kanka ben salağım kanka.
Onu...
Ben solakla nasıl oynayacağım ki?
Salak mısın? Onu herkes biliyor zaten bu zamana kadar da bugünün bugünün çekilişler konusunun e, bu zamana kadar gelmiş geçmiş yaptığımız yapabileceğimiz, yani yap, yapabileceğimiz demiyorum ben, ilerleyen zamanlarda efsane var da e, aynen bu zamana kadar ben bir ara demiştim ya, bunu vermem, bunu vermeyi beklemeyin diye.
Hayır. Sağ taraflıyım. Efsane olmaz.
Farazi iki haftadır benimle bunu konuşuyor. Oğlum yapalım. Geçen hafta yapmadık çekiliş, sebebi de bu zaten. Bir hafta yapmadık ki en azından adam okulu böyle şaklı bir şey yapalım dedi.
Hmm, biraz düzgün bir şey olsun. Aynen.
Onun için abi gölge hançerler, Shadow of Daggers, anasını satayım, kaplan dişi, Tiger Tooth.
Shut up.
Bunu çekilişle bir arkadaşımıza vereceğiz. Bu da aynı şekilde bir hafta sürecek. Önümüzdeki pazartesi günü açıklanacak. Pazartesi günü çekilişimiz açıklanacak ve pazartesi günü ne kadar yapmanız gerekenler çekilişin şartlarda ee, Instagram hesaplarımızı takip etmek, YouTube kanalımıza abone olmak.
Aynen öyle. Yo- Yorum atın.
Başka başka bir şey yok ya herhalde.
Yorum atın, like atın. Başka kendinize iyi bakın.
Ha, yorum ve like atmak bize desteğinizi belirtir.
Ha, başka da
Ee, çekiliş şartlarında e, yapmanız gerekenler
başka bir şey yapmanıza gerek yok baba.
yapmanız gerekenler sadece abone olmak ve Instagram hesaplarımızı takip etmek.
Aynen öyle. Kanka ben aynen.
Açıklamalarda bunun da detaylarını bulabilirsiniz.
Aynen. Bu sola nasıl oyna- oynuyorlar?
Lan nasıl vuruyorsun sen sol elle?
Bu sola nasıl oynuyorlar bilmiyorum valla kanka. Bu sol elle.
Bilmem kadar mı artık o kadarını.
Sol elle vurmak bayağı.
Ben seni sol elle her türlü vururum mu oğlum? Baksana Lord.
Sen beni vurabilirsin. Sen beni sol elle vuramazsın.
Baksana göreceğiz oğlum, göreceğiz. Ben her türlü alırım koyarım, affetmem be kadam.
Ama M dördümü çekeceğim ben şimdi.
Ya envanterimi komple demiştim ya ben envanteri ayarlayacağım diye.
Bak bunda ee,
Envanteri oğlum üf efsane. Ateş ediyor.
battık oğlum battık. Batırdım bizi. Aman koyayım. Oh be.
Niye o?
Bunda da on dört can varmış.
O sen silah M dört mü çektin ya?
Ha M dört çektim.
Aa utanmaz or.
Niye lan?
E ben Deagle'dan geldim ya.
<laughs> Deagle mı geldin? Tamam.
E tabi canım.
Dedim kanka değişik olsun diye aldım da ben. Dur yanına bir kıymalı çekeyim Deagle.
Ya şu silahın güzelliğine bak ya, ne güzel parlıyor ya.
İyi iyi ben de istiyorum ben de istiyorum.
Sen, sen istiyorsan git çekilişe katıl oğlum.
Oğlum arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada bunlar sprey yapmak böyle tek yersin. Deagle Show, Deagle, Deagle. Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Ben solo daha iyi oynuyormuşum. Ben bunun farkına vardım şimdi.
Sen salak değil solakmışsın oğlum.
Ha ben solakmışım. Benim matematiğim değil birinci sınıfta.
Sen lan ne kadar enayisin.
Bir kere bir kere sınavdan kaç aldım biliyor musun matematikten?
Kaç aldın?
<laughs> sıfır beş aldım onun için.
Sanmadım lan hiç. yirmi aldım, on aldım.
Yok kanka.
Nasıl almadın oğlum? Sıfır almayan adam. Var mıdır lan hayatımızda?
Sıfır alan adam değildir lan. Siktir git.
Adam altmış yedi. Kanka ben çok sıfır aldım. Hey yavrum hey. Ne sıfırlar ne şeyler.
Allah Allah.
Vallahi lan. Bir kere ismi yazdım ona bile puan vermemişti hoca.
Normalde <laughs> ismini yazanı veriyorlar lan.
Amına koyayım. <laughs> Bana vermemişti kanka. Lan bir kere de biri benden kopya çekmişti. Gitmişti hoca. Şu bana atmıştı amına koyayım.
Senden daha mı çok aldı? Baksana ben de A K ile kaçırtırım oğlum lan, A K havalarda uçuşuyor.
Baksana. Sen sağ mı aldın lan? Bakayım bir.
He?
Bıçak senin, silah senin sağında duruyor ama kanka.
Ya bir siktir git ya. Kör gözüne tüküreceğim ya.
Vallahi burada öyle görüyorum. <laughs> Vallahi lan.
Aynadan mı bakıyorsun, ne yapıyorsun?
Ha.
Selfie çektiğinde yer mi değiştirdi oğlum?
Ne bileyim. Ne bileyim be kanka.
Videoda var be oğlum. Şimdi gacırttım seni.
Haydi bre. Aha.
Sen oğlum kafayı atmadın bu zamana kadar ya.
Yersin bunu kanks. <laughs> Ha, az önce yaptım ya Gavat. Artık ama artık değişti her şey. Sen bunun farkında değil misin?
Ben bunun farkındayım da.
Anlamıyorum ki ben.
Kanka.
E, o zaman.
E sana af yok. Af yok. Çünkü izleyenler görüyor. Uf ne gacı. Taş olursun lan bana bakarsan.
İzel Çelik Ercan dinler miydin?
Kim?
Kanks. İzel Çelik Ercan.
Niye sordun kanka şimdi bunu?
Al işte amına koyayım ya bak.
Uy, aşağı düşerken headshot.
Baksana bala göte. He.
Ay bu arada hala hastayım be kanka.
Bana da bu kadar. <laughs> Hasta mısın?
Ya korona olursa?
Sana bir bok olmaz amına.
Oğlum ateşim çıkıyor, boğazlar kötü, bir öksürüyorum, görmen lazım.
Allah Allah. Kötü bir şey olmaz be kanka.
Ama kötü değilim kanka.
Eş, kötü mü değilsin?
Mesele bu. He.
Sen mi?
Pusurak, pusarak mı oynayacaksın?
Kanka yok pusu pusmuyorum ben sana. Oğlum A P ne alıyorsun ya?
A P, tamam attım lan.
Alma oğlum A P'yi bırak bırak.
Tamam attım. M dört mü var sende?
Alma oğlum A P ne alıyorsun? Aynen. Yerde M dört var.
Tamam M dört aldım abi. M dörtte ben M dört, Türkiye M dört birincisiyim bu arada.
Yerde M dördüm var kanka.
M A dört ama A bir S'te değilim.
Sen mi?
Normalde son zamanlarda A bir S oynuyordum da ben M dört birincisiyim bak A dört.
Sektir lan.
Bak.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Her türlü koyar geçerim.
A- açtın mı ne yaptın gene?
No. Oğlum sen ne yaptın? Squat falan mı yapıyorsun bu aralar? Bu ne biçim malzeme?
Niye lan? Görmüyor geç.
Uy.
Malzeme mi var? Sana bir şey diyeyim mi?
Malzeme ama ne efsane malzeme be.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben var ya bu sol... Bir dakika şöyle bir öl. Heh tamam. Hiç bak bir bile sıkamadın bana. Niye?
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben Galil alacağım.
Galil ne alaka?
Abi çünkü Galil'imdeki de senin de çok güzel.
Çok mu güzel Galil'deki?
He.
Emin misin?
Baksana şuna.
Al sana.
Böyle bunu gören kızların tatlı krizi geliyor. <laughs>
K- kızlar mı? C S O'nun kızı mı var lan?
Yok mu oğlum?
Bilmiyorum hiç görmedim kanka valla.
Ben sana bir it nasıl vuramadım?
<laughs> Malsın çünkü.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ne?
Ya da siktir et, boş ver sen şimdi ağlarsın.
<laughs> Söylesem neler oluyorsun o derece.
Söylesem neler neler olur. Burada ortalık karışır. Katliam beş çekilir de ben bunu söylesem. Söylemek istemiyorum.
Kalpten beş çıktı oğlum zaten çıkmadı mı?
beş.
Ha.
Dalga mı geçiyorsun?
Ben çıktı.
Dalga geçiyorsun değil mi kanka?
Ne bileyim lan. Ben çıktı var ben çıktı diye biliyorum kanka ne bileyim.
Mal dört çıktı. En son Fight Club iki çıktı. Ama kanka buradan bak bir şey diyeceğim sana, dur.
Kuluk kuluk kuluk.
Push headshot'ını al da.
Vallahi kafanı kafana sıçayım senin. Aim koydum.
Siktir git onu da vuramadım bana da. Abi Fight Club iki açıp Anıl Piyancı'nın verse'ünü dinleyip de coşmayan da ne bileyim ya.
Ne? Peki A- A- Ana Pençe güzel değil ki oğlum o kadar. Hop şu tabanca.
Nasıl diye?
Ne bileyim benim hoş.
Oğlum diyor ya çalar harmandalı zeybek oynar.
Ee, oynayabilirsin ne var ki bunda. Oha amına koyayım ya.
Siktir git demektir oğlum bu. Bu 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 demektir.
Gel lan gel.
Atamın düz çektiği teker at, öyle bir şeydi kanka.
Sonra şey çek. Deagle Deagle hadi Deagle gel Deagle Deagle. Deagle gel. Tamam mı?
Hastayım.
Deagle Deagle.
He?
Gel Deagle gel. Deagle gel Deagle.
Tamam geliyorum.
Tamam mı? Bakalım Deagle'a seni avlıyor. Geri gel. Aha. Sen beni gördün. Abi nasıl vuramam?
Yedin.
Ben mi yedim? Evet yedim.
Arkadaşlar bilerek ölsem mi acaba ya?
Sa sağlam yedim.
Bunu yedin ama gördük.
Oo sağlam yedim.
Çalar harmandalı, zeybek oynar.
Kanka senin kaç canın var? Vortex Yörü Çağla Harmandalı.
Tahmin et lan. Canımı bil.
<laughs>
Harbi diyorum öleceğim direkt.
Sen
Geleceğim bıçakla. Tahmin, tahmin etsene.
kanka valla ben niye vuramıyorum alacağım. <laughs> Ee, niye bilmiyorsun?
Canımı tahmin et, gelip sana teslim olacağım.
Teslim olma oğlum, niye teslim oluyorsun ki bana?
E abi çünkü vuramıyorsun. Acıdım.
Al amına koyayım.
Ya üf, son mermi lan.
Yok ya yok. Sen var ya canım benden az.
Benim canım elli beş lan.
Siktir.
Evet.
Benim daha çokmuş lan canım. <laughs> Benim seksen iki. Kanka sen God, God mode açmışsın ha. Vallahi ölmüyorsun.
Siktir.
Siktir git ya, God mode mu açtın?
G G.
Ulan o kadar sıktım lan.
Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayalım.
Kolsuzum tuttu. Solda.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım.
Solda kolsuzum oldu.
Instagram hesaplarımıza takip edin.
Vallahi.
Açıklama kısımlarında var. Her şeyi yapın. Ondan sonra bu Tiger Tooth'un sahibi olun be adam.
Aynen öyle. Like atın, şık şık verin. Kendinize iyi